Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. beş Eylül Cumartesi maçlarıyla karşınızdayım. Bugün maçları biraz daha hızlı geçeceğim arkadaşlar. Bültenimde maç çok çünkü. Bana bana göre yani. İlk maçımla başlayacağım arkadaşlar. Lütfen bu videoyu beğenip yorum atarsanız, desteğinizi esirgemezseniz sevinirim. İlk maçımla başlıyorum arkadaşlar. Bugün dediğim gibi takip ettiğim maç da çok fazla. İlk maçım arkadaşlar Rusya'dan. Rusya F N L'den, ikinci ligden yani. Krasnodar iki Baltika maçı. Biraz daha hızlı geçeceğim. Baltika ikinci sırada arkadaşlar. Krasnodar altıncı sırada. Şöyle bakarsak e, deplasman takımı biraz daha iyi. Zaten e, oran da bir doksan vermiş. Daha iyi düşük vermiş deplasmanda olduğu halde. E, benim bu maç hakkındaki düşüncem arkadaşlar, bir altmıştan karşılıklı gol var. İkinci maçım. Hemen bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet, buldum. Norveç ikinci ligden Brattvåg maçı. Brattvåg dokuzuncu. Deplasman beşinci sırada. Ev sahibine bir elli beş vermiş arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman ikisi de dengesiz sonuçlar alabiliyor. Ama ev sahibi bir tık daha iyi. Son deplasman son maçlarında hep yenilmiş. Ee, ev sahibinin en azından iki beraberliği var. Yani iki takım da dengesiz sonuçlar alabiliyor. Benim bu maç hakkındaki düşüncem arkadaşlar, bir yirmi beşten iki buçuk üst. Hemen üçüncü maçıma geçeceğim arkadaşlar. Şöyle bir bakayım. Evet, şunu söyleyelim önce. dört maçlı bir kombine bu arkadaşlar. Ee, C Spring maçıyla Enerji maçı. Şöyle bakarsak arkadaşlar, üçüncü grupta C Spring üçüncü sırada. dördüncü grupta üçüncü sırada da Enerji. Yani kendi liglerinde ikisi de üçüncü sırada. Ev sahibine iki sıfır beş vermiş. Şöyle bakarsak ikisinin de son beş maçında galibiyeti yok. Ev sahibi üç galibiyet iki mağlubiyet. Deplasman iki beraberlik. Şey pardon. üç ev sahibi üç beraberlik iki mağlubiyet. Yani üç puan almış. Deplasman ise iki beraberliği var sadece. iki puan alabilmiş. Yani birbirlerine çok yakın güçlerin mücadelesi olacak. Benim bu maç hakkındaki düşüncem arkadaşlar, bir yirmi beşten ilk yarı gol var. Dördüncü maçım İsveç'ten Örgryte Norrby maçı. Bunlar geçen gün yine kendi aralarında oynamışlar arkadaşlar. iki on beş vermiş ev sahibine. Şöyle bakarsak Örgryte onuncu sırada, Norrby sekizinci sırada. Son maçlarını gene birlikte oynamışlar. E, Norrby iki sıfır kazanmıştı. Hatta dakika doksanda atmıştı. E, ilk yarıda golü yoktu. Benim bu maç hakkındaki düşüncem arkadaşlar, bir elli beşten iki buçuk üst. Ee, şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu dörtlünün kombinenin oranı üç seksen beş yapıyor. Ben orada e, ilk kombineden bahsediyorum. Krasnodar ikinin gol atacağını, hatta ilk yarı bile atma ihtimalinin çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Hani canlı sitelerden oynayanlar varsa Krasnodar ilk yarı gol atar. Ufak bir şey deneyebilirsiniz. Yani üzmeyecek şekilde. Bence oran bayağı yüksektir. ikiden aşağı değildir. İkinci maçıma geçiyorum arkadaşlar. Yalnız e, bu maçı e, şöyle gördüğünüz gibi hala iddianın almadığı maçlar var ama yarın muhtemelen alacaktır bunları. Çünkü Brezilya B bir kısmını almış, bir kısmını almamış. Oeste on dokuzuncu sırada, Juventus on ikinci sırada arkadaşlar. Şöyle son maçlarına bakarsak e, kısa geçmiş aralarında oynadıkları. Bir Oeste'nin evinde üç sıfırlık bir maç var. Onun dışında e, genelde kısa geçmiş. Yani iki tane sıfır sıfır, bir tane bir bir var. Şöyle bakarsak son maçlarında iyi değiller ama Juventus en azından kolay kolay yenilmiyor. Son maçında bir Chapecoense'ye yenilmiş. Chapecoense'yi de zaten bu sene biliyoruz. Bir tane atıp yatıyor genellikle. Yani iki gol çok nadir çıkıyor maçlarında. Ee, dediğim gibi denk güçleri mücadelesi, buna oran vermiyor arkadaşlar. O yüzden söyleyemiyorum. Ben bu maçta K G düşündüm. Oeste Juventude maçında karşılıklı gol var. Bir diğer maçım arkadaşlar, Nagoya Kashima. Bu maç için de özel bir şey söyleyeceğim gene arkadaşlar. Ee, şöyle gördüğünüz gibi Nagoya dördüncü sırada, Kashima dokuzuncu sırada. Yalnız e, Kashima son zamanlarda biraz ufaktan da olsa bir çıkış yakaladı. Ev sahibine iki yirmi beş, deplasmana iki otuz vermiş. Şöyle gördüğünüz gibi e, goller hep son dakikalarda attı Kashima. Yani bir iki bir olan maçı birden iki yaptı. üç iki olan maç doksanda goller falan böyle hem yedi hem attı. Yani son zamanlarda açılmaya başladı. Benim bu maç hakkındaki düşüncem arkadaşlar, İlk yarı gol var bir otuzdan. Yalnız şunu söyleyeyim. Kashima maçına, bu maça Kashima ilk yarı gol atar deneyebilirsiniz. Bence oranı güzeldir. bir altmış, bir yetmişten aşağı, bir seksenden aşağı vereceğini sanmıyorum ben. Yani bence ufaktan bir deneyebilirsiniz. Bunları böyle söylemeye devam edeceğim arkadaşlar. Tabi bunları hep canlıdan oynayanlar oynayabiliyor. Evet arkadaşlar, e, bu kombinede üç maç var. Üçüncü maçımız A B D'den. Gördüğünüz gibi Phoenix e, ikinci grupta lider ve beş takımlı ligde sonuncuyla oynuyor.
Benim bu maç hakkındaki düşüncem arkadaşlar, şöyle bir göstereyim. Deplasmana bir yirmi beş vermiş bu arada. Çok çok düşük. Ev sahibi de o kadar kötü bir takım değil ama hani ligde bol gollü şu bu olduğu için bakın üç bir, üç üç, üç bir evinde iki tane handikaplı kazandığı maç var. Son maçında berabere kalmış evinde. Deplasmanda e, düşüşe geçer mi bilmiyoruz. Son iki maçında bir beraberlik ve bir mağlubiyet almış. Ondan önceki üç maçı galibiyet. Bakacağız, göreceğiz. E, benim bu maç hakkındaki düşüncem arkadaşlar, normalde karşılıklı gol olur. Şöyle bakarsak bir altmış beş veriyor. Deneyebilirsiniz. E, ben bir buçuk üstte oynanabilir diye düşünüyorum ilk yarı iki orandan. Ama ben bir altmış beşten K G var diyorum bu maç arkadaşlar. Bu kombinemiz de bitti. Diğer kombineme geçeceğim arkadaşlar. Bugün maçım çok fazla. Miami maçı. Biraz daha hızlanmam lazım. Ee, şunlara hiç geçmeyeyim arkadaşlar. Miami son beş maçında bir galibiyet iki beraberlik almış. Ee, Batey maçı, Batey son beş maçında dört galibiyet bir beraberlik almış ve dört galibiyetini son dört maçında almış arkadaşlar. dört maçta puan kaybetmiyor. Benim bu maç hakkındaki düşüncem arkadaşlar. Pardon, yanlış yapmışım. Evet. bir kırktan iki buçuk üst. Hemen e, Brezilya B'den arkadaşlar beş tane kombine vereceğim bugün. Siz istediğinizi seçin, oynayın. Ben hiçbir maçı eleyemedim. Şöyle hızlıca geçeceğim arkadaşlar biraz daha. <clears throat> E, Vitoria maçı. Vitoria liderle oynuyor bu arada. E, lider son hafta berabere kaldı. Biz oynamıştık o maça. Deplasman gol atar demiştik. İlk yarıda hatta. Attı. E, bu maç hakkındaki düşüncem benim arkadaşlar bir buçuk üst. E, üçüncü maçımız e, Paraguay'dan. E, bu kombinemiz dörtlü arkadaşlar bu arada. Olimpia bu sene istediği gibi değil ama e, dördüncü sırada. Yani deplasmanda kötü bir takım değil sonuçta Asunción. Ama yani ev sahibi e, son evindeki son maçı kaybetmiş Olimpia. Yani bunda biraz yani kaybedeceğini düşünmüyorum açıkçası ben ama çifte şans oynayanlar varsa bu dediğim gibi bunun da oranını gösteremiyorum. Bu da şeyde gözükmüyor şu an iddiada ama Paraguay yarın alacaktır bu maçı. Benim bu maç hakkındaki düşüncem arkadaşlar ilk yarı gol var. Ve son maçıma geçiyorum arkadaşlar. Bu kombinedeki son maçım. Evet. Rusya Alt Ligi'nden Dinamo Bryansk Spartak Moskova iki maçı arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi Bryansk beşinci sırada, Moskova, Spartak Moskova üçüncü sırada. iki on beşe iki elli beş vermiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ev sahibi son beş maçında beş galibiyet almış.
Spartak Moskova ise üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet ve mağlubiyetini de son maçında almış. Benim bu maç bu maç hakkındaki düşüncem arkadaşlar, İlk yarı gol var bir otuz beş. Bu kombinemiz de bitti ama oranları veremiyorum. Diğer maçıma geçiyorum arkadaşlar. Hiç puanlara falan girmeden şöyle göstereceğim. Flone Grindavik maçı. Benim bu maç hakkındaki düşüncem arkadaşlar, bir otuz beşten iki buçuk üst. Bir diğer maçım arkadaşlar. En azından böyle tıklayacağım ki e, anlaşılsın, takım gözüksün diye. Bir diğer maçım arkadaşlar, Norveç'ten, Norveç ikinci Lig. Bu maç hakkındaki düşüncem arkadaşlar, iki, pardon yine ilk yarıya gitti kafam. iki buçuk üst bir otuz beş. Bu kombinemiz de dörtlü arkadaşlar. Üçüncü maçımız bu kombinede Tigres maçı. Bu maç için e, benim düşüncem Tigres e, Guadalajara maçına ilk yarı gol var arkadaşlar. Yalnız şunu söyleyeyim. Deplasman takımı Guadalajara ilk yarı gol atar diye düşünüyorum ben. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Değerlendireyim bence. Ufaktan da olsa. E, bu kombinemizin son maçı arkadaşlar. Çin Ligi'nden Huankai, Huankai şöyle e, ev sahibine üç yirmi, deplasmana bir yetmiş vermiş arkadaşlar. Benim <coughs> pardon. Benim bu maç hakkındaki düşüncem arkadaşlar, İlk yarı gol var. Yalnız bu maçta da <coughs> ev sahibi ilk yarı gol atar diye düşünüyorum arkadaşlar. Ya da ev sahibi maç sonucu bir buçuk üst düşünebilirsiniz. iki otuz beş oran vermiş. Bence çok güzel. Ben bunları hep canlıdan ufak ufak deniyorum tek maç olarak. Yani e, bu şekilde hepsine aynı miktarı basarsanız kesinlikle zayi etmezsiniz. Avantajlı olur. Son kombineme geçiyorum arkadaşlar. üç maçlı. Pelotas Nautico maçı Brezilya B'den. Gene iddiada yok arkadaşlar. <clears throat> O yüzden pek gösteremeyeceğim bunu da. Pelotas on dördüncü. Nautico dokuzuncu sırada. Şöyle bakarsak Nautico son beş maçında formda. beş maçında hiç yenilmemiş. üç beraberlik, iki galibiyet. Benim bu maç hakkındaki düşüncem arkadaşlar, İlk yarı gol var. Yalnız Nautico ilk yarı gol atar diye düşünüyorum ben. Siz ilk yarı gol var diye değerlendirin. E, Nautico'yu da canlıdan oynayanlar, tek maç üzerinden oynayanlar, yurt dışı sitelerinden değerlendirebilir. Bence dediğim gibi bu, bunları taraf bahisini söyledim de ilk yarı gol atar, şöyle yapar diye. Bunları ufaktan alırsanız üzmeyecek şekilde pişman olmazsınız bence. Hepsini aynı miktarda alırsanız kesinlikle olmazsınız. Bir diğer maçım arkadaşlar, Bulmaya çalışıyorum. Zaten son iki maçım var arkadaşlar. Bundan sonra bir tane kaldı. A B D'den El Paso arkadaşlar. Şöyle bakalım. El Paso ikinci. New Mexico birinci sırada. Şöyle hızlıca geçeceğim. Son beş maçlarında e, birer mağlubiyeti var. İkisinde birer beraberliği var. İkisi de üç galibiyet almış. İkisi de son dört maçında hiç yenilmemiş arkadaşlar. Benim bu maç hakkındaki düşüncem ilk yarı gol var bir yirmi beşten. Ve bugünün son maçına geçiyorum arkadaşlar. O da şu an gözükmüyor ama alacaktır. Almanya Bölgesel Ligi'nden. Ee, Cham Leipzig, Berlin A K takımı. Şöyle bir de açalım arkadaşlar. Leipzig dördüncü sırada. Berlin sekizinci sırada arkadaşlar. Şöyle bakalım. Ev sahibi bir tık daha iyi gözüküyor. Zaten lig sıralamasında da daha üstte. Pardon. Ekranda bir şey vardı onu almaya çalışırken. Benim bu maç hakkındaki düşüncem arkadaşlar iki buçuk üst olur. Bu da söyleyeceğim son maçtı. beş tane kombine verdim. İnanın yirmi sekiz maçın içinde birkaç tanesini eledim. Bunların hiçbirini birbirinden ayıramadığım için bütün maçları söylemek istedim. Şu an burada toplamda on sekiz tane maç var. Bunların en az on dört on beş tanesinin, on altı tanesinin tutacağına inandığım için hepsini söyledim arkadaşlar. Yani hiçbirini birbirinden yani şunu eleyeyim diyemedim yani. O yüzden söyleyeceklerim bu kadar. Tekrar görüşmek dileğiyle. İnşallah yarın bol kazançlı bir gün olacağını düşünüyorum ben. Dediğim gibi kombineleri, kombineleri de kullanabilirsiniz. Maçları da içinden eliye eliye alabilirsiniz. En az on dört tane on beş tanesinin tutacağına inanıyorum arkadaşlar. Lütfen bu videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Bol şans.